Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. A B D'nin Irak'ı işgaliyle iktidardan düşen ve yargılandığı Duceyl davasında bugün ölüm cezasına çarptırılan Saddam Hüseyin el-Tikriti, Irak'ı yirmi üç yıl yönetti. Bağdat'ın kuzeyindeki Tikrit'te yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde doğan Saddam Hüseyin, siyasi yaşamına yirmi yaşında Baas Partisi'ne katılarak başladı. Saddam Hüseyin, bin dokuz yüz elli sekiz yılında Irak lideri Abdülkerim Kasım'a düzenlenen suikast girişimiyle ilgisi olduğu gerekçesiyle ülke dışına çıktı. Suriye ve Mısır'daki sürgün yıllarını hukuk eğitimi alarak geçirdi. Baas Partisi'nin bin dokuz yüz altmış sekiz yılında kansız darbeyle iktidarı ele geçirmesine yardımcı olan ve iç güvenlikten sorumlu bir pozisyona getirilen Saddam, kısa süre içinde Baas Partili olmayanların hükümetten uzaklaştırılmasını sağladı. General Ahmet Hasan Bekir'i bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında devirerek iktidara gelen ve o günden sonra A B D askeri müdahalesinin yapıldığı iki bin üçe kadar Irak'ı yöneten Saddam Hüseyin, iktidara gelir gelmez ilk olarak kendi yönetimine muhalefet etme olasılığı bulunan dört yüz elli parti üyesini idam ettirdi. Saddam'ın yönetimi sırasında değer verdiği ilk ve en önemli unsur Irak ordusu oldu. Cumhuriyet muhafızlarını kendisinin ve rejimin koruyucusu olarak eğiten Saddam, Irak'tan Ürdün'e göç eden muhalif Profesör Nazım Obe'ye göre birçok suikast ve darbe girişiminden kurtulmasını Irak halkından çok kendisini korumayı sağlayacak bir aygıta dönüştürülen orduya borçlu bir liderdi. Devlet başkanlığı görevinin yanı sıra Devrim Komuta Konseyi Başkanlığı'nı da üstlenen Saddam, petrol gelirlerine dayanarak geniş çaplı bir kalkınma programı başlattı. Arap dünyasında Mısır'ın önderliğini elinden almaya ve Basra Körfezi'nde egemenlik kurmaya yönelik bir dış politika izleyen Saddam, Hürmüz Boğazı'nın denetimini geçirmek amacıyla bin dokuz yüz seksende İran'a saldırdı. Uzun süren savaşın maliyeti ve petrol ihracatının durması başlatmış olduğu ekonomik kalkınma programını önemli ölçüde aksattı. Irak iki Ağustos bin dokuz yüz doksanda Saddam'ın emriyle Kuveyt'i işgal etti. Bunun üzerine B M altı Ağustos'ta Irak'a ambargo ilan etti ve yirmi beş Ağustos'ta da Irak'a güç kullanımına izin verdi. A B D'nin Saddam'ı ilk devirme girişimi olan Çöl Tilkisi operasyonu on yedi Ocak bin dokuz yüz doksan bir'de başladı. yirmi sekiz Şubat'ta Bağdat'ın ateşkesi kabul etmesinin ardından kuzey ve güneyde uçuşa yasak bölgeler oluşturuldu. Saddam yönetimi on iki yıl süren B M ambargosunun ardından A B D'nin Mart iki bin üçte başlayan askeri müdahalesiyle dokuz Nisan iki bin üçte devrildi. Bir süre kaçak yaşayan Saddam Hüseyin on üç Aralık iki bin üçte doğum yeri Tikrit yakınlarındaki Advar'da gizlendiği yerde yakalandı ve yargılanmak üzere hapsedildi. Saddam Hüseyin'in yüz kırk sekiz Şii'nin katledildiği Duceyl olayıyla ilgili yargılanmasına on dokuz Ekim iki bin beşte başlandı. Dava bugün sonuçlanırken Saddam beklendiği gibi asılarak ölüm cezasına çarptırıldı. Devrik liderin yanı sıra eski Devrim Mahkemesi Başkanı Avad Hamid El-Bander'le eski istihbarat şefi Barzan El-Tikriti de idama mahkum edildi.
Davada eski devlet başkan yardımcısı Taha Yasin Ramazan'a ömür boyu hapis cezası verildi. Saddam Hüseyin'le altı yardımcısının Kürtlere yönelik soykırımla suçlandığı Enfal davası ise sürüyor. Saddam rejimi sırasında yönetimde aktif görevler üstlenen oğulları Uday ve Kusay, Amerikan askerlerinin yirmi iki Temmuz iki bin üçte düzenlediği bir operasyonda Musul'da öldürüldü. Saddam Hüseyin'in kızları Ragat ve Rana, insani sebeplerle sığınma izni veren Ürdün'e yerleşirken diğer kızı Hale de annesi Sacide ile Irak dışına çıktı. Ragat ve Rana'nın eşleri iki kardeş olan General Hüseyin Kamil ve Saddam Kamil bin dokuz yüz doksan beşte Ürdün'e iltica etmiş ve Saddam Hüseyin'i devirme planları yapmıştı. Irak'ın silahları konusunda Batı'ya bilgi vermekle suçlanan iki kardeş bin dokuz yüz doksan altıda Irak'a döndüklerinde idam edilmişti. Saddam Hüseyin ve yedi yardımcısının bin dokuz yüz seksen ikide devlet başkanlığı konvoyuna yönelik bir saldırıya misilleme olarak Duceyl köyünde yüz kırk sekiz Şii'nin öldürülmesiyle yargılandığı davada bugün kararlar açıklandı. Duceyl davasında asılmak suretiyle ölüm cezasına mahkum edilen Saddam Hüseyin hakkındaki diğer suçlamalar şöyle. bir. Saddam Hüseyin, Irak ordusu Kuveyt'ten A B D önderliğinde çok uluslu güç tarafından atıldıktan sonra bin dokuz yüz doksan birde Irak'ın güneyindeki Şii ayaklanmasını kanlı bir biçimde bastırmakla suçlanıyor. Saddam Hüseyin binlerce kişinin ölümünden sorumlu tutuluyor. iki. Saddam Hüseyin'in ordusu Irak'la İran arasındaki savaş sırasında ülkenin kuzeydoğusundaki Halepçe'ye kimyasal bomba atmak ve çoğu kadın ve çocuk beş bin kadar kişi öldürmekle suçlanıyor. üç. Enfal olayı. bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz seksen sekizde Saddam Hüseyin rejimi tarafından savaş zamanında bir ayaklanmanın bastırılması olarak sunulan Enfal operasyonu yüzünden Saddam Hüseyin ve aralarında bakanların da bulunduğu Iraklı eski yetkililer soykırım uygulamaktan sorumlu tutuluyor. Saddam Hüseyin'in kuzeni Kimyasal Ali lakaplı Ali Hasan El-Mecid'in adı Enfal olayının merkezinde geçiyor. Kimyasal Ali, Irak'ın kuzeyindeki ayaklanmayı bastırmak amacıyla temerküz kampları kurmak, insanları kitleler halinde idam etmek ve zehirli gaz kullanmakla suçlanıyor. Irak'taki Kürtlerin çoğunun kitleler halinde göçüne de neden olan operasyon kapsamında üç binden fazla köyde iki yüz bine yakın insanın öldüğü sanılıyor. dört. İran, Saddam Hüseyin'i savaş sırasında yasaklı silahlar kullanmak, uluslararası kuralları ihlal etmek ve insanlığa karşı suç işlemekle suçluyor. beş. bin dokuz yüz doksanda Saddam Hüseyin birlikleri tarafından yedi ay işgal edilen Kuveyt, ülkede işlediği suçlardan dolayı Saddam Hüseyin'in idam edilmesini istiyor. altı. Saddam Hüseyin bin dokuz yüz doksan üçte Mesut Barzani'nin bağlı olduğu Barzani aşiretine mensup sekiz bin kişinin öldürülmesinden de sorumlu tutuluyor.
yedi. Saddam Hüseyin ayrıca bin dokuz yüz seksen ile bin dokuz yüz doksan dokuz arasında Şii din adamlarını öldürtmekle suçlanıyor. Irak'ın devrik lideri Saddam Hüseyin'in idam cezasına mahkum edildiği Duceyl davasına konu olan olay, Saddam'ı bin dokuz yüz seksen ikide suikast girişiminde bulunulmasıyla başlandı. Bağdat'ın altmış kilometre kuzeyindeki seksen dört bin nüfuslu Duceyl'e sekiz Temmuz bin dokuz yüz seksen ikide aşiret liderleriyle görüşmek için gelen Saddam'ın konvoyuna halk arasından ateş açıldı. Suikast girişiminden hemen sonra Irak ordusu helikopterleri vatandaşlar üzerine ateş açtı. Olayın ardından yüzlerce kişi tutuklandı, işkence gördü ve bunların bir kısmı idam edildi. Davada Saddam yüz kırk sekiz Şii'nin ölümünden sorumlu tutuldu. Ancak vatandaşlar Duceyl'de ölenlerin sayısının çok daha fazla olduğunu söylüyor. Kurbanlar arasında birçok kadın ve çocuk da bulunuyor. Saddam'la birlikte yedi eski Iraklı yetkilinin yargılandığı Duceyl davasının görülmesine Ekim ayında başlandı. Dava süresince üç savunma avukatı öldürüldü. iki kez hakim değişti. Saddam on iki kez duruşmalardan atıldı ya da duruşmalara girmeyi reddetti. Savcılığın elli iki, savunmanın elli altı görgü tanığı duruşmalarda dinlendi. İnfaz edildikten sonra kabrine yerleştirildiği iddia edilen bir kamera ise bütün dünyayı şaşkına çevirdi. İddia o ki Saddam'ın kabrine her cuma akşamı bir nur doluyor, sabaha kadar o nur oradan ayrılmıyordu. Din adamlarının bunların rahmet melekleri olduğu yorumunda bulunması herkesi çok şaşırttı. Öyleyse dünya hayatında sadece halkı için çabalamış ve bu uğurda canından olmuş Müslüman bir lider Allah yolunda şehit olmuştu. Yoksa kabrinde meydana gelen bu mucizevi olayın başka bir açıklaması olamaz. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.